Günaydın hocam, merhabalar. Soruna bakalım. Ali'nin yaşı Burak'ın yaşının 3 katı, Ceren'in yaşının 5 katıdır. A demişsin, B demişsin, C demişsin. Tamam, Ali'ye 15 demişsin. Tamam, çok güzel. Burak'a 5x demişsin. Ceren'e 3x demişsin. Şurayı halletmişsin. Çok güzel. Ali'nin yaşı Burak'ın yaşının 2 katı olduğunda. Peki nasıl 2 katı olabilir Ali'nin yaşı? Evet, Ali'nin yaşı Burak'ın yaşının nasıl 2 katı olabilir? Ben buraya ancak 5x'i eklersem şuraya da eklemem lazım biliyorsun. Buraya da eklemem lazım. Burası artık 20x oldu. Burası 10x oldu. Burası da 8x oldu. Bak, Ali'nin yaşıydı bu. Bu da Burak'ın yaşı. Ali'nin yaşı Burak'ın yaşının 2 katıdır. Tamam, şuraya kadar da hallettik. Bakalım bizden ne istiyor? Ceren'in yaşı 32 olacağına göre. O zaman burası 32'ymiş. Yani x'i burada şuraya yazabilirim ben. X'i burada 4 bulduk. Doğru mu hocam? Ali'nin bugünkü yaşını istiyor değil mi? Ali kaçtı? 15'ti. 15 çarpı 4'ten 60 bulunur.